Evet, tarihçe hayat mı diyelim, hayatımızın safhaları mı diyelim, ne dersek diyelim, belli bir noktaya gelmiştik. bin dokuz yüz doksan beş yıllarına gelmiştik. Amerika'ya ilk doksan yılına tek olarak gitmiştik. İşaret taşları koymuştuk. Sonra Hocaefendi Hazretleri'ne doksan ikide gittik. Hocaefendi tapanladım diyor yani, yoksa kuşlar yerde diyor tohumları. Onları söylemiştik. Ve sonra da işte Hocaefendi Hazretleri'nin böyle aranıyor, tutuklanıyor deyince gemileri yaktı. Allah öyle dilemiş, kaldı. Bana dedi ki bak, o geldi işte ilk zamanlarda. Buranın sorumlusu sensin dedi. İstediğin gibi hareket edersin. Değil mi? Siz geldiniz, sorumlu morumlu kalmadı. Siz nasıl emrederseniz öyle olur falan dedim. Dedi ki bak dedi, o zaman benim gözüm, benim kulağımla Amerika'yı dolaş dedi. Daha müsbet bilgiler getir, daha iyi olur dedi. Ama bir şey daha diyeyim sana dedi. Bir de pilot bölgesi seç dedi. Oraya sık git dedi. Vuruş yap dedi. Ben de New York, New York Upside, Syracuse, Troy gibi yerleri, Boston gibi o tarafları olur dedim. Mesela onlar geliyorlar, cuma günü götürüyorlar beni, pazartesi getiriyorlar. üç saat gidiş, üç saat geliş. Her hafta hiç aksatmadan sekiz sene hiç aksatmadan ve yüzlerce doktora talebesi oldu, değil mi? Hepsi doktora talebesi. Ortada liseden bile yoktu. Ya o Ahad Bey de Syracuse'daydı o zaman. Sonra hoca oldu oraya işte. Evet, Hocaefendi Hazretleri geldikten sonra hizmet birden canlandı. Birden parladı, nurlandı, bereket oldu Allah'ın izniyle. Ama o ilk zamanlar çok sıkıntı çektik tabii o ilk geldiğinde. Değil mi? Zemin müsait değil. Rastgele insanlar gür gür geliyor. Kontrol edemiyorsun. İşte sonra kapıya bekçi koyduk filan ettik. Ondan sonra düzene girmeye başladı ama aradan belki bir sene iki sene geçti. Sonra Hocaefendi işe kendisi bizzat müdahale edince İşler daha kolay olmaya başladı. Yeni binalar yaptırdı, büyük binalar yaptırdı. Çevresindeki arsalar hep alındı. O zaman yirmi altı dakar mı diyorsun, ne diyorsun? Onu belki şimdi iki katına çıktı. Tabii bu on beş Temmuz olunca her şey durdu. Durağanlığa girdi ve Cenab-ı Hak inşallah inayet eder. Yeniden kapılar açılır. Üniversite var mesela. Üniversite daha büyür. Cleveland'da Hocaefendi Üstad'ın kürsüsünü açtı. Ve geri az başa dönelim. Biz ailecek oradaydık ya. Hocaefendi geldi. Üç ay geçti. Bir kere eve göndermedi. Hatta mesela düzende daha oturmadı. Hoca Efendi'nin gelmesiyle ayrı bir yoğunluk başladı. Ona göre dizayn edilmesi, etmesi, ona göre şekillenmesi lazım. Zor bir iş. Ve ben de yürümeye gidiyorum. Bir gün dinlenecek yeri de bulamıyorum. Ceketimi aldım. E, salondan çıkınca belki odalardan da böyle bir ara var. Orada bir dolap var. Ceketimi oraya koymuş. Aldım. Salondan çıktı hocaefendi. Dedi nereye gidiyorsun dedi. Dedim şu o, o tahta kulübelerde biraz dinlenmek istiyorum. Eve gitseydin dedi. Vallahi çantayı alır giderim dedi. Nasıl gideceksin şimdi? Üç ay sonra bir şey oldu. Eve gittim. Hanım dedi ki siz yirmi dakika öyle uzan değil ev yani arabayla yirmi dakika. Kızım işte liseyi bitirdi orada. Lise mezunu orada ve üniversiteye başladı. İki sene, üç sene oldu okuyor. Biz dedi bir tür şeye gidelim dedi. Hollanda'ya gidelim dedi. Sonra ileride geliriz filan. O eşyalarını topladı. Dedim ben Hocaefendi izin isterim dedim. Hanım böyle böyle diyor. Biz Hollanda'ya bir gidelim. İleride geliriz filan diyor dedim. Ne zaman gidecekler dedi. İşte yirmi yedi Temmuz biletini aldım. İşte aradan üç gün beş gün geçiyor. Ne zaman gideceklerdi onlar? yirmi yedi Temmuz. yirmi yedi Temmuz geldi. Sağ gittim evden onları aldım. Ve arkadaşlar New York Kennedy Havalanı'na götürdük. Onları uğurladık Hollanda'ya. Ben gidince Hocaefendi Hazretleri celallanmış. Salonda böyle o hızlı hızlı yürür, volt atıyor gibi. Necdet Hoca havalanına hanımını götürecek, beni yalnız bırakacaksa buna vefa mı denir diyormuş yüksek sesle. İşte sonra hanım aradan üç beş ay geçince gelmeyeceklerini söylediler ve bir daha da onlar gelmediler. Ve biz kaldık orada kalıyoruz. Altı ay kalıyorsun, bir kere geliyorsun, burada üç beş. Sonra bir geldiğimde dönerken beni ne zaman döneceğim diye Barbaros aradı.
Hiç aramazdı, bir şey olmaz. Ben işte biletimi aldım, filan gün geliyorum dedim. İşte havaalanına indiğimde aradı. Neredesin? Havaalanındayım. İşte kaç saate gelirsin? Allah Allah. Barbaros adım adım beni takip ediyor. Dedim, hayırdır bir şey var ama nedir dedim, bilmiyorum. Kampa geldim, işte odama e, çıkıyorum. Salonda insanlar asker gibi dizilmiş böyle. Hazır ol vaziyetinde. Hocaefendi başa geçmiş, gülüyor, onlara komut verdi. Hazır ol falan. Beni selamlıyor. Odama girdim, hemen çıktım. Dedi hayrola niye çıktın dedim. Odanın her tarafını balonlarla, kurdelelerle süslemiş. Yazılar yazmış. İşte divan, işte yastık, işte yatak. İşte yakla beklenen adam. Yazının bir böyle mi? Sen gideli bu oda inim inim imlerinde dünyanın yükü Ankara'sı üzerimde, Ankara üzerimizdeydi. Ve yazılar yazdırmış. Bana doğum günü yaptı biliyor musun? Ya Hocaefendi böyle güzel bir insan. Sen dedi geç kalınca ben dedi özlerim sana dedi, yeniden dünyaya geliyor doğum günü yaptım diyor. Yazı, yazı aynı mı? İyi ki doğdun Necdet diyor. Ya. Evet, sonra işte yeni bina yapıldı. Ben yine izindeydim bak. O yeni binaya taşınmış. Ben Hollanda'daydım. Doktor Bey o devamlı kalıyor. Doktor Kudret Bey ona işte bir oda etmiş. Barbaros onunla kalıyor. Ondan sonra Barbaros sonra evini getirir. Evi de var Barbaros'un. Onun e, basın yayınına bakan bir arkadaşımız var. Ona bir oda ayırmış. Ondan sonra bir odada fakir ayırmış. Onların haberi yok. Veya dememiş. Geldiğim günü daha salondaydı. Büyük salondaydı. Çağırdı arkadaşlar, dedi ki o oda Necdet Hoca'nın hocası, odanın hocası dedi. Onu güzel bir dedi şey yapın dedi. Düzene koyalım dedi. Ben dedi kendim dizayn edeceğim dedi. Ve geldi odaya, kendi odasından getirttiği levhaları astırdı. Kendisi buraya bunu çakın, buraya bunu çakın. Ya. Ve odanın önünden geçerek kaldığı yere gidiyor. Böyle bir şey var, ara var. Orada işte üç dört tane oda var. Cenab-ı Hak İnşallah o bir tarafta da komşular beraberler. Siz de olursunuz. Bu kadar beraber olduktan sonra